Logitech G305 hala kullanabileceğiniz en iyi kablosuz mouse mudur isimli videomuza hoş geldiniz. Logitech G305 bizim için enteresan bir fare. Biz bununla ilgili iki tane inceleme çektik ama hala bu fareyle ilgili bize sorular gelmeye devam ediyor. Hem özelden olsun hem sosyal medyadan olsun. Çünkü gerçekten oyuncular için hani kablolu birçok iyi fare var ama kablosuz oyuncu faresine baktığımız zaman o korku hala devam ediyor. Peki 305 buna bir ilaç mı? Şimdi size ondan bahsetmek istiyorum bu videonun içerisinde. Çünkü gerçekten kablosuz bir fare kullanmak büyük bir rahatlık. Benim şu anda oyun oynarken kullandığım mesela kulaklığım kablosuz. Hani işte özellikle iletişimde atıyorum oyunda öldünüz. İşte gidip mutfaktan bir şey koyacaksınız kendinize, kola koyacaksınız, bir şey yiyeceksiniz falan filan. Hani sohbete devam etmenin keyfi mesela o kulaklıkta müthiş. Onu ben artık bırakamıyorum. Aynı şekilde işte oyun oynarken yok kablo takıldı, kabloyu şuraya attım, şöyle yaptım, böyle yaptım derdinden ki başıma gelmişliği var. Kablonun mousepad'imin, ki benim mousepad'im sert bir mousepad, kenarındaki metale takılıp onun yüzünden ölmeme sebep olduğu başıma gelmiş bir gerçektir ve benim bu yüzden çıldırmışlığım da vardır. İşte bu gibi gerçekler, bu gibi hikayeler kablosuz fare olunca olmuyor ama bunda biliyorsunuz en büyük problem ne? Hala soruluyor. İletişim derdi var mı? Arkadaşlar Logitech'ten bahsediyoruz. Tabii ki iletişim derdi yok. Şimdi Logitech'in şu özelliğini biliyorsunuz. Bu adamlar mühendis firması. Bunların kafası böyle çalışıyor. Geleceğim fareye, vallahi rahat olun, çok uzatmayacağım ama bunu söylemem lazım. Bu farkı bilin ki Logitech'te neden bir gecikme olmuyor? Bunun bilincinde olun. Birçok markada biliyorsunuz işte ürünler öyle veya hani böyle kalite altında ama pazarlamayla beraber işte cafcaflı, RGB, şusur busur işte bilmem kaç yüz bin DPI falan satmaya çalışıyorlar. Ama iş işleve geldiği zaman çakıyor. Logitech'te işte bu başınıza gelmiyor. Çünkü bu adamlar mühendis. O yüzden de bir şey yaparken şeklinden şemalinden ilk önce işlevine bakıyorlar. Ve o yüzden de bu fare evet 1 milisaniyede çok rahat bir şekilde gecikme olmadan sizin FPS oynayabileceğiniz bir faredir. 12.000 dpi'ye kadar destekliyor. Zaten Logitech'in artık kendini kanıtlamış olan yazılımından beraber de rahatlıkla tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ama bu farenin her zaman bir dezavantajı olacak. Bu fare küçük bir fare. Şimdi biz onu konuşuyorduk son hafta kamera arkasında. O büyük bir fare kullanıyor. Ben mesela kesinlikle büyük bir fare kullanamam ki şu an iyi bir çalışma alanım var ama ona karşın ben yüksek DPI'de küçük fare kullanmaya alışmış bir adamım. Benim için bu o yüzden ideal bir fare.
Kablo derdim yok. Yan tarafta iki tane tuşu var. Rahatlıkla kullanabiliyorum ben bunu. Yaygın kullanıyorum ki bunda aslında claw da kullanabilirsiniz. Yani pençe tutuş da kullanabilirsiniz. Ona daha yatkın bir fare bu ama ben alıştım. Bileğimi biraz daha yaslıyorum, elimi biraz daha arkaya koyuyorum ve fareyi rahatlıkla kullanabiliyorum. Çok fazla cafcafı yok, derdi yok. Bir tane şurada küçük bir ledi var. O da zaten işte şeye göre değişiyor. İşte açtım mı kapadım bana onu anlatıyor. Zaten DPI tuşlarını kullanmaya alıştım. Başka bir derdim yok. Hero sensörü kullanıyor biliyorsunuz. Zaten teknik detayları her zaman olduğu gibi ekranda görebilirsiniz. Lightspeed teknolojisi zaten sizin bu bağlantı avantajına sahip olmanızı sağlıyor. Kaydırmazları kaliteli ama tabii ki her farede ister istemez bu takımlar <laughs> bozuluyor vesaire vesaire. Fareye baktığımız zaman bu farenin bir de aldatıcı bir kısım var. Sol elle de kullanılabilir gibi görünüyor. Kullanabilirsiniz. Bu soldaki tuşları iptal ederseniz, çünkü bunları yanlışlıkla basma ihtimaliniz var. O zaman da fareyi biraz eksik kullanmış oluyorsunuz. O yüzden hani evet, yapı öyle bir sabun yapısı. Ben öyle derim bunlara. Ama işlevi eksik olur. O yüzden hani sağ elle kullanmanızda fayda var. Çok özetle ve çok hızlı bir şekilde hala eğer iyi bir kablosuz fare arıyorsanız şu anda 500 TL civarında fiyatı var ama 250 saate kadar tek pille de kullanabileceğiniz bir fare bu. Öyle bir avantajı da var. Pili koyduğunuz zaman o kalem pil ağırlığı kadar ağırlaşıyor diyebilirim ama hala çevik bir fare var elinizde. İçiniz rahat olsun. Farenin de bildiğiniz gibi işte alıcısı şurada ama bunda unifying özelliği var. O yüzden hani bunu kaybetmiyorsunuz. İçinde her zaman tutuyorsunuz eğer bir yerden bir yere taşıyacaksanız. Bir yerden bir yere taşıyacaksanız bunun bir kablosuz fare olduğunu da <laughs> unutmuyorsunuz. Alıcıyı mutlaka yanınızda götürüyorsunuz. Benden şimdilik bu kadar. İyi bir FPS faresi, iyi bir oyun faresi arıyorsanız kablosuz tarafında hala Logitech'in G305'i alabileceğiniz en iyi alternatiflerden bir tanesi. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Hoşçakalın.